Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yepyeni gelen güncellemeyi birlikte incelemiştik arkadaşlar. Orada harika gizemli bir ev gelmişti. Ve şimdi o evin içindeki gizemleri sizlere anlatmaya başlayacağız. Kendi fikirlerimizden de bahsedeceğiz. Bugün yanımda Kübra Nisa, alkış!
Hello, ben buradayım.
Pratik oyun, alkış! Evet. Ahmet var. Ahmet alkış yok. <laughs> Cansu ve Nehir Toş'um var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok tebrik ediyorum hepinizi. Ee, videoda bayağı gizemli yerleri bu kardeşlerimiz buldu. Onlara da tekrardan teşekkür edelim. Şimdi Kübra'cığım, son gelen güncelleme hakkında seninle bir küçük bir röportaj yapalım ama elime ilk olarak bir mikrofon almak istiyorum ben. İzin verir misin?
Tabii, hemen. Tabii ki, tabii ki.
Evet. Kübra'yı yanıma davet ediyorum. Küçük bir röportaj yapalım aynı zamanda güncellemek. Evet Kübra'cığım.
E, şey, ben bu taraftaydım ama.
Allah'ım ya. Ge- biliyorum canım, biliyorum, fark ettim.
<chuckles>
Şimdi Kübra'cığım, ilk olarak sana şunu sormak istiyorum. Brookhaven'a yeni gelen güncelleme hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu güncellemenin puanı nedir?
Ee, arkadaşlar öncelikle şöyle, bence bu ev çok güzel bir ev. Gerçekten harika bir fikir yani, daha önce, e, bir oyunda görmemişsinizdir eminim. Bu evin bir anlamı var. Bunları, e, kısa videolarla değil, böyle çok güzel bir videoyla anlatacağız. Hiç merak etmeyin, hikayesini de anlatacağız size. Ee, evi çok beğendim. Bisiklet gelmiş. Bisiklet de çok çok hani kötü değil. Hani orta derece diyeyim. Ee, bunun dışında, e, gelmesini istediğim çok fazla şey var arkadaşlar. Mesela, e, birkaç tane dükkan gelmesini istiyorum. Şu an mesela çok fazla bir dükkan yok.
Hı hı.
Market var, ondan sonra, e, dondurmacı var, kuaför var falan ama bunlar yeterli değil. Birkaç tane bir şey daha gelmesini istiyorum. E, puanım da on üzerinden ev, ev için, sırf ev için dokuz veriyorum arkadaşlar. Çünkü ev çok özel, çok önemli bir şey bence.
Bence de evi çok güzel yapmışlar. Ben de evi çok beğendim. Yani güncellemede gerçekten puan verilecek şey ev yani. Tabii ki bisiklet de güzel olmuş ama yani çok bunun için bir güncelleme gelmesine gerek var mıydı? Hani özel bir güncelleme gerek yoktu bence. Kübra'ya teşekkür ediyorum. Yerini alıyorum. Hemen yanıma Pratik'i davet ediyorum.
Ben de geldim.
Kanka şimdi sana şunu sormak istiyorum. Ahmet azıcık çık, saçın giriyor kameraya kardeşim.
Ekrana girme, kapatma. Görünmek istiyorum videoda.
<laughs> Pratik üstün başın çok güzel olmuş. İlk olarak bundan bahsetmek istiyorum. İstanbul'da bayağı büyük bir sıcak olduğu için herhalde bu sana da vurmuş abi. Üstüne yazlık kıyafetlerini giymişsin, çok yakışmış. Ama sormak istediğim soru şu. Brookhaven'a gelen yeni güncelleme seni mutlu etti mi? Yoksa kanka böyle yok ya hiç güzel değil bir güncelleme bu. Hani işe yarayan bir güncelleme değildi. Boşuna mı gelmiş diyorsun abi?
Ya pek mutlu olmadım ya.
Sen ne gelsin isterdin?
Aa, neden?
Ne bileyim, daha böyle çok şeyler beklentilerim var benim. Mesela burada deniz var, büyük bir gemi bekliyorum. Buraya bir tren rayı yapsalar, tren olsa.
Evet bak çok güzel fikirler geliyor.
Çok mantıklı, çok.
Uçağımız havalansa.
Evet o da güzel bir fikirmiş.
Imm.
Belki yani şuralar çok fazla boşluklu yerler yapılmış, haritada bırakılmış. Bir tane daha Brookhaven kadar şehir yan tarafa yapılırsa gerçekten uçak aktif bir şekilde kullanılabilir. Bir de planör de gelebilir. Planör gelse çok tatlı olurdu. Düşünüyorum da şöyle.
Evet, herkesin bir planörü olsa.
Aynen yani uçakla ilgili uçak savaş sahnesi çekilebilir. F on altı tarzı bir şey gelebilir. Helikopter getirmişler ama onu unutmuşlar tabii ki. Ya da daha zamanla gelecek şeylerden bir tanesi. Peki bu güncellemeye kaç puan veriyorsun? Anladığım kadarıyla sen düşük bir puan vereceksin abi.
Ya, ben yine de bir yedi vereyim ya.
yedi veriyorsun. Yani beğenmediğin güncellemeye bile adam yüksek puan veriyor. Pratik teşekkür ediyorum.
Evet, ben biraz biraz bol keseden atıyorum.
<laughs> Olsun kardeşim. Canın sağ olsun. Şimdi arkadaşlar söylemek isteyen var mı başka bir şey? Nehir Toş'um, Cansucuğum, Ahmetciğim. Ee, abi benim fikrim buydu da gelmedi dediğiniz bir şey var mı? İlk olarak Ahmetciğime sorayım. Ahmet kardeşim, güncelleme hakkında ne düşünüyorsun, beğendin mi?
Bence gayet güzel. Ben gayet sevdim. Sadece daha güzel arabalar gelebilir bence.
Araba eksiği var diyor Ahmet kardeşimiz. Geldim Nehir Toş'umun yanına. Nehir'cim kardeşim şu saçlarını bir ara ektirelim, bu ne böyle ya?
Nehir, Nehir
Tamam abi.
Tamam mı?
kel kalmış.
<laughs> Yok yine tatlı duruyor karakteri de, niye kelse. Evet Nehir'cim ilk olarak şunu sormak istiyorum sana. Beğendin mi bu güncellemeyi? Sence bir güncelleme gelse ne olmalıydı? Ahmet kameraya girme kardeşim.
Abi ben çok beğendim ama geceyi ve gündüzü ayarlayabilsek çok güzel olurdu.
Evet hepimizin çekimler sırasında çok sık yaşadığımız bir şey zaten. Keşke gerçekten ayarlansa. Son olarak Cansu'ya da sorayım. Cansu'cum gelmesini istediğin bir güncelleme var mı?
Cansu, Cansu, Cansu peruk takmış.
Ee, abi.
Nehir kel kalmış ama Cansu da peruk takmış.
<laughs> Kübra'ya. Evet. Evet Cansu sendeyiz kardeşim.
Abi bence Brookhaven'ın ismi Brookhaven, Brookhaven olmalıydı.
Evet.
Bırak. Evet.
Evet Cansu'ya teşekkür ediyoruz. O kadar da harika bir yorumda bulunmadı ama canı sağ olsun tabii.
<chuckles> Ya.
Troll bu kız. Bu kız troll ya. Şu Ahmet'le Cansu troll. Şimdi arkadaşlar tabii ki biz yeni evdeki gizemlerden bahsedeceğimizi söylemiştik. Hemen yeni eve doğru koşalım. Buyurun arkadaşlar. Koşmak istemeyen varsa benim evime de ışınlanabilir benim. Ama arkadaşlar böyle de yapılır mı ya? Herkes ışınlandı. Benim mi evim sizin mi eviniz belli değil. Ben hala mikrofon tutuyorum. Şu mikrofonu bir sileyim. Şimdi arkadaşlar evimizin geçen bölümde eğer canlı yeni izlemediyseniz ilk olarak o gizemlerden de başlayalım. Daha sonradan ee, bizim yeni keşfettiğimiz gizli yerleri inceleyelim. Evimizi dışında çok tatlı bir tane havuzu var. Normalde biz Robux karşılığında almıştık havuzları. Bunu canlı yayında da söylemiştim. Ama oyunda abi getirmişler, bedava havuz vermişler. İkinci havuz evin arkasına mı koyuluyor diye düşündüm. Hayır abi, evin arkası yok zaten.
İlk defa evin önüne bir havuz getirmişler. Ee, Kübra, ben bununla ilgili küçük bir yorumda bulunmak istiyorum. Ee, kabul edersin ya da etmezsin.
Tabii ki.
Ee, bence biraz e, Livetopia'yı incelemişler Brookhaven'ı yapan arkadaşlar. Onların evinin önünde biliyorsun böyle havuzlar var ve bedava havuzlar. Bence ondan biraz etkilenip böyle bir ev getirmişler.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Sence?
Yani olabilir. Eee, aslında mantıklı. Livetopia'daki eğer oynadıysanız ki mutlaka oynamışsınızdır. Evlerin hepsinin önünde havuz var arkadaşlar. Bunu görüp yapmış olabilirler. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Brookhaven'ı sürekli oynayanlar, her gün oynayanlar için söylüyorum. Kesin fark etmişsinizdir. Brookhaven'ın rengi değişti arkadaşlar birazcık.
Evet.
Önceden biraz daha koyuydu renkler. Şimdi yeşiller falan daha yoğun. Rengi çok tatlı oldu. Şu an bir dikkatli bakarsanız eğer Han Kanalcığım gel şimdi bu yeşilin buraya gel mesela şu alana.
Yok, çok doğru söylüyorsun. Zaten bizim önceki videoları izleyip şu anki videoları izleyen arkadaşlar aradaki farkı çok rahat anlamışlardır, anlıyorlardır. Şimdi handaşlar, ee, tabii ki bunlar yapılan güzellikler.
Evet.
Ben tebrik etmek istiyorum. E, demek ki Brookhaven bu konuda ben geride kaldım deyip kendini güncelliyor. Helal olsun.
Ama bir şey söyleyeceğim Han Kanal.
Kesinlikle.
Tabii ki abi.
Eee, mesela ben havuzuma benden başka kimsenin, benim ailemden başkasının girmesini istemiyorum. E, burada herkes girecek buna.
Evet.
A, çok mantıklı.
Evet, o da doğru kanka. Genelde böyle çitlerin arkasında falan olsa daha tatlı olurdu ya da çitli olsaydı şurası kimsenin giremeyeceği gibi daha güzel olurdu.
Hı hı.
Doğru söylüyorsun abi. Şimdi handaşlar evin içine doğru giriyoruz. Evde ilk ilgimizi çeken şey evlerin üstünde şöyle yazılar var abi. Bunlar e, Yunanca olduğunu fark ettik. Doğru muyum Kübra? Yani ant- antik Yunanca diyeyim daha doğru olur.
Eee, evet, ben Yunanca olarak düşünüyorum.
Hani bu tabletlerin falan üzerindeki yazılar vardır ya, bu şekilde yazılar var işte arkadaşlar.
Hı hı.
Ya da bilgisayar karakterleriyle kullanarak yapmışlar. Bilgisayar yazı dili de olabilir. Çok iyi bilmiyorum. Bunun hakkında bir konuşmayacağım doğru düzgün. <laughs> Şimdi evlerin üstünde böyle garip garip isimler var. Bu bizim bir kısaltmamız falan değil. Ondan bahsetmek istiyorum. Ya da üzerindeki yazıyı değiştiremiyorsunuz. Evin gizemli yerine direkt girelim. Kübra, alt kata doğru iniyorum.
Evet.
Evet, alt kata indiğimizde arkadaşlar normalde bizi canlı yayında kardeşlerimiz buradan sepet yoluyla sokmuşlardı. Ama şurada arkadaşlar bir izin verirseniz şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi mouse'unuz ya da e, telefondan fark ettiyseniz bir parmak işareti çıkıyor. Şurada bir tane küçük bir kutu gibi bir şey var. Buna tıkladığınızda bu gizli dolap açılıyor.
A, bizi de al, bizi de.
Alayım tabii ki, buyurun.
Teşekkürler.
Buradan içeri girebilirsiniz. İlla e, böyle gizli gizli şeylerle girmek zorunda değilsiniz. Şimdi evin en alt katına indiğimizde burada bir ayin odası var. Yani bildiğiniz sütunların arasına yapılmış gizemli böyle bir kurban bekler gibi bir ortam var. Abi herkes şöyle bir oturabilir mi? Herkes bir otursun abi. Tek ben şurada kalayım. Bakalım bana bir şey olacak mı abi?
Nehir sen de otur kardeşim, şu masaya otur bakayım. Evet. Evet, hiçbir şey olmuyor.
Ne olacak?
Bilmiyorum, herkes oturdu ya, belki bana bir şey olur falan diye düşündüm. Olmuyormuş.
He.
<chuckles> Olmuyor, olmuyor.
Ca- canlı yayında boş kalmıştı çünkü ortası. Maalesef ortasına geldiğimizde bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Burayı da görmüş olduk. İlk gizli yerimiz burasıydı. Çok tatlı, çok güzel bir yer yapmış arkadaşlar. Tebrik edelim ondan dolayı. Şimdi bir üst katımıza doğru yavaştan çıkacağız. Bir üst kata çıkalım mı?
Çıkalım.
Şimdi evin dışındaki ilk olarak gizemi göstereyim. Ondan sonra evin içine alt kata tekrardan inelim. Şimdi evin en üst katına doğru çıkalım.
Haydi çıkalım, çıkalım, çıkalım. Arkadaşlar harika, harika bir gizem var.
Var mı kimse? Evet, evin üst katına da evin üst katına çıktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle yataklar var. Biraz öğrenci evi gibi bir görüntüsü var ama alt katta abi mesela dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesini söylemek istiyorum. Bakın bunu kesinlikle fark etmemişsinizdir. Abi evde bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane yatak var, tamam mı? Şimdi en alt kata bir kez daha inelim arkadaşlar.
Hı hı. Orada da altı tane mi var?
Orada altı tane koltuk yok abi. Orada beş tane koltuk var.
A!
Yani bu eve davet ettikleri bir kişinin arkadaşlar bu ortamdan haberi yok, anladınız mı? Yani o kişi kurban oluyor abi. Yani buraya kur...
Abo!
A, ben de öyle
<chuckles>
Heh.
düşünecektim az kaldı sen söyledin.
Buraya abi kurban etmeye birini getiriyorlar. Bu böyle bir görüntü var.
He.
Tabii ki bu tartışılır. Bu benim kendi yorumum. Yani Brookhaven'ın her, herhangi bir açıklaması yok bununla ilgili. Evet. Şimdi evin
O zaman burada kurban ayini mi yapıyorlar?
abi büyük ihtimalle öyle.
Evet.
Bunu biraz gizemli tutmuşlar. Ben de üzerine fazla konuşmak istemiyorum ama bir de böyle antik Yunan yazıları falan var.
Hı hı.
Böyle bir ayin yapmışlar yani, öyle geldi bana. Şimdi bir yukarı çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şu bölümde gördüğünüz gibi gizli bir oda var. Orayı göstermek istiyorum ama içine girilmiyor. Sadece odanın içini göstermeye çalışacağım sizlere. Bu yüzden dolayı karakterimize reset atıp helikopterle gelirsek daha hızlı bir şekilde varabiliriz. Gelmek isteyen varsa, odayı görmek isteyen varsa arkadaşlar
Gelmek Tabii ki ya, bekle bizi.
hemen helikoptere bekliyorum sizleri arkadaşlarım.
Hemen geliyoruz.
Bebek olup mu gelelim?
Yo, bebek olmanıza gerek yok. Zaten bir kişi bizi sokacağı için oraya bakacağız. Helikopteri aldım ben. Kimler geldi?
Bek bekle geliyoruz, yoldayız, yoldayız.
Geliyorum.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Evdeyseniz şey yapabilirim. İnip inip kaldırırız.
Yok yok gelir. Ama bize yer kalmamış pratik.
Evet. Biri, biri birini kucağına alsın arkadaşlar.
Tamam, bebek kim? Gelsin, bebek var mı?
Be- bebek kim ben de anlamaya <laughs> çalışıyorum şu anda.
Eee, beni Cansu aldı, bir kişilik yer var. Eee, Cansu şey Nehir'le de pratik birbirini alsın.
Evet. A- tamam.
Tamam.
<chuckles>
A!
Herkes bindi mi arkadaş?
Pratik çok komik gözüküyor. <chuckles>
Ben yattım ya.
Kanka, kanka ağzınla kullanıyor gibi gözüküyorsun oradan.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz güzelce çatıya doğru. Çatı katında bir oda boşluğu bırakmışlar ama neden yapmışlar bunu onu anlayamadım arkadaşlar. Birlikte bununla ilgili de yorum yapabiliriz. İnin arkadaşlar çatıya.
Burası benim evim. Kübik'in evi.
Tam sıkıntı değil. İn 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 in. Tamam.
İndik.
İndik.
Şimdi arkadaşlar evin önü ya da arkası hiç fark etmez. Hangi taraftan girebileceğinizi düşünüyorsanız şöyle benim gibi atlayın. Burayı tutturabilecek misiniz?
A, tamam.
Duydum.
Tutturmaya.
Tamam. Şimdi biri sepet alsın, herkes küçülsün arkadaşlar. Be- bebiş olun. Nehir'cim sen bir sepet alabilir misin kardeşim şu odayı?
<chuckles> Ne tutturmaca yap.
<laughs> Pratik artık şeydi.
Pratik.
Heh, bir duralım böyle Nehir. Handaşlar gördüğünüz gibi çatı katında böyle bomboş bir oda bırakmışlar adamlar. Neden bunu yaptıklarını gerçekten bilmiyorum. Ama bu odayı doldurabilirler zamanla. Ve belki de gizemin bir kısmını burası dolduracak abi. Tamamlayacak kısımlardan bir tanesi bu olacak gibi geliyor bana. Yazının ta tam kısmına bindiğimizde oluyor.
Ben de gelmek istiyorum.
Evet Kübra'cığım sen de gir, sen de bir bak. Evet Kübra'yı da içeri sokuyor şu anda Nehir Toş.
A
Evet.
A! Arkadaşlar, çatı katı gibi böyle.
Gördün? Aynen öyle.
Hımm.
Şimdi arkadaşlar yavaştan benim evimin önünde toplanalım. Hepinizi bekliyorum. Asıl gizli yerler şimdi başlıyor arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar gizli yerlerimizin birincisine geçelim. Bu arada bu gizli yerlerimizi videonun başında da söylemiştim.
Tatam.
Nehir, Cansu ve Ahmet buldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi arkadaşlar Cansu'nun sepetine oturduk. Şurada gördüğünüz gibi çok gizli bir yer var. Kübra'yı da gönderir misiniz? Pratiği de gönderir misiniz buraya arkadaşlar?
Bir saniye küçüleceğim.
Handaşlar burası havuzun hemen arasındaki kalan yer.
O!
Bir bekleyin, bir bek.
Selam.
Şimdi merhaba canım, hoş geldin. Pratiği de bekliyorum Kübra'cığım.
Tamam.
Şimdi
Anne, burası ne böyle? Çok güzel.
güzel değil mi?
Evet.
Pratikçiğim de gelsin. Pratik geliyor mu? Orada heh.
Evet.
Atla kanka.
Geldim mi?
Atla kanka. Heh.
A, suyun içindeyim.
Heh, gel gel bak buradayız. Gel.
Kanka gel böyle. Pratik beni görüyorsan gel abi böyle.
Tamam.
Handaşlar gördüğünüz gibi burada kocaman boş bir oda var abi. Şimdi bir ışığı yakalım.
O!
Heh, kamerada olur. Kameranın ışığı ne kadar güzelmiş Kübra ya.
Bak.
Evet, fenerden daha güçlü. <chuckles>
Ben de kameranın ışığını alayım abi. Heh. Şimdi handaşlar gördüğünüz gibi burası biraz önce indiğimiz merdivenin arasında kalan bir bölüm. Yani normalde buraya da gizli bir oda yapılabilirmiş. Zaten şu anda baktığımız gizli bir oda ama girişi biraz daha farklı abi fark ettiyseniz. Şuraya bir kapı yapılabilirdi, yapmamışlar.
Hı hı.
Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Gelin arkadaşlar.
Aşağıya
Şimdi evet ikinci, ikinci gizli yere giriyoruz arkadaşlar.
Nasıl?
Hazır mısınız?
Hazırım.
Suya mı geçiş yapalım?
O!
Evet suya geçin.
Aşağısı var arkadaşlar, inanmıyorum.
İn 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 in. Abi işte.
<gasps> O!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar devasa güzellikte bir gizemle daha karşı karşıyayız.
O!
Hemen tepemizde su var arkadaşlar.
Bu ne?
Ve burada gördüğünüz gibi gizem devam ediyor abi. Burada da kocaman bir oda var yani.
Vay canına.
Arkadaşlar gelmek isteyen varsa gelsin buraya, bekliyoruz herkesi. İsteyen gelebilir.
Han Kanal.
Efendim canım.
Gizem büyüyor ha.
Kanka gitgide garip garip şeyler olmaya başladı. Ben de onun farkındayım. Kübra'cığım şimdi beni buradaki duvarlardan bir sokmaya çalış bakalım içeri. Bir şeyler bulabilecek miyiz? Bir şeyler, yeni bir şey bulabilecek miyiz?
Hemen deneyelim. Gel bakalım.
Bu arada sen de bebeksen biraz sıkıntı olur.
Tamam, o zaman hemen bir daha.
Sen, sen bir büyüt kendini canım.
Büyüyeyim mi? Tamam.
Ne güzel büyüdün Kübra, kafan böyle şık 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 diye şişti.
<chuckles>
Evet devam et.
A a! Bu burada bir yer var sanki.
Bir dakika, azıcık daha sokabilir misin beni?
Evet, evet.
Yok Kübra öyle yapma.
Görüyor musun bir şey?
Kapat bir.
Şurası?
Heh, dur bir bakayım. Bir daha sok o duvar, karanlık duvara. Evet bak.
A, gitti.
Aa, burası ayin odası. Kübra bu taraf hemen yan tarafımız ayin odası kalıyor canım.
A!
Eee
İnme bir şöyle yapalım. Heh.
Heh, tamam. Burada bir...
Şuraya giriyor, girecek, girecek, giremiyor ya.
Yok yok giremiyorum. Şey yapman lazım bak. Koy şimdi kapat beni. Kapat bir sepeti. Heh, duvara sıfır gir, aç orada. Ay.
Ops.
Evet, taklalar attı.
<laughs> Ka- kameraya çekiyordum bu anları da Kübra. Ahmet'in göstereceği bir yer vardı. Orası için tekrardan eve bir ışınlanalım.
Evet.
Evimize hemen şöyle bir ışınlanıyorum tekrardan. Evet. Ahmet kardeşim bir tane yer vardı ya, beni sokuyordun. Oraya bir götürür müsün beni kardeşim? Şu Evet arkadaşlar buraya gitmek istiyorsanız buradaki gizemli yere açtık kapımızı. Girdik içeri. Şurada duruyorum değil mi Ahmet? Ah- Ahmet niye konuşmuyor kardeşim bugün ya?
Bize de kapıyı aç.
Dur.
Hop.
Abi ucuna geçsen daha iyi olur.
Heh, bir dakika bir izin verin, ucuna ben geçeceğim. Heh, geçtim. Evet Ahmet buradan aldı bizi. Ne, ne,
Eee
A! Burası ne?
Ahmet nereye götürdün sen bizi kardeşim ya? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi daracık bir oda var burada. Vallahi daracık, içi dolu turşucuk.
Orası kitaplığın arkası aslında.
Abi burası çok garip bir yer. Bir gelin bakın anlarsınız.
Ben de merak ettim ya.
Ben çok merak ettim. Beni lütfen, lütfen, lütfen
Beni de
İn,
oraya sokun.
gönderin.
ince ve uzun bir yer yapmışlar adamlar. Gerçekten tatlı ve hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Evet.
A!
A!
Labirent gibi.
Değil mi?
Evet.
Böyle
Kesin buradan da bir yere giriliyordur ama nereye?
aynen Kübra, bence deneyelim. Şuradan da şuraya bir girmeye çalışalım. Kimde sepet var abi? Biri beni sokabilir mi? Büyüyüp.
Ne Nehir Nehir Toş sepet uzmanı, Nehir Toş yapsın.
Nehir orada kaldı kız.
Evet.
Nehir.
Yo, Nehir burada ya.
Geldi, geldi.
Nehir bir beni şey yapar mısın kardeşim? Sepetler misin? Heh. Kapat şimdi daha iyi olur. Dönmem burada çok zor. Kapatıp bırakmak istediğin tarafa dön. Heh. Aç orada.
Biz şuradan bir çıkalım.
Evet. <laughs> Bir anlık şaşırdım. Gerçekten burası arkadaşlar Pratiğin dediği gibi hemen kütüphanenin arasında kalan yermiş abi. Çok tatlı duruyor.
Bir de diğer tarafı deneyelim. Asıl diğer taraf şey bence.
Ben bu arada indim.
Tam
Ahmet bir daha beni sokar mısın kardeşim?
Evet Ahmet, buranın girişini de göster kardeşim sen bize. Herkes görsün. Heh. Evet Ahmet buraya sokuyormuş bizi, anladık. Heh. Şimdi aynen Kübra'nın dediği gibi şu tarafa sokar mısın Nehir bizi? Asıl olay burada. Tam şurada. Şimdi arkadaşlar bir yer daha bulabiliriz. Aa bir dakika.
Hadi bakalım.
Nehir bir kapat, şeyi de aç kardeşim. Dön o tarafa aynen, aç orada. Aa bu ne lan?
Ay, çok merak ediyorum.
Bak işte burada ilginç bir şey olabilir.
Aa bir dakika, çok karanlık bir yer var. Aa dur, Ahmetleri görüyorum.
Işık yok mu elinde? Işık al.
Ahmetleri görüyorum. Burası farklı bir yer değil. <laughs>
E, Ahmet burada mı?
Ama farklı bir yer sandım ben gerçekten.
Ay.
<chuckles> Ya, bir
Perde
Abi ya.
anlık çok heyecanlandık ya.
gibi mi?
Of!
Ama kapkaranlık Kübra, gerçekten bir farklı bir şey var burada. Handaşlar garip bir şey yapmış adamlar. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel güzel fikirler düşünmüşler. Şimdi yavaştan kapımızın önüne geçelim. Eğer ki başka göstereceğiniz bir gizli yer var mı arkadaşlar?
Eee, yani benim aklıma gelen yok. Var mı Nehir, Ahmet, Cansu?
Benim de aklıma gelen yok. Yok galiba kimsenin.
Cansu? Yok.
Videoyu gelince herkes bir sessizleşiyor. Neden öyle olduğunu ben de bilmiyorum ama kardeşlerimize çok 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 teşekkür ediyorum ve başladığımız gibi arkadaşlar herkes benim evimin önüne gelebilir mi?
Heyecanlanıyorlardır bence.
Şu güzel videomuzu birlikte bitirelim başladığımız gibi.
Gel.
Herkese dans etmeye de davet ediyorum yavaştan. Evet, güncellememizde gelen bisiklet de bu handaşlar. Onu da gösterelim en azından. Bilmeyen vardır, görmeyen vardır. Onu da gösterelim. Son güncellememizde bu şekilde bir de bisiklet kazanmıştık. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle gizemli yerler videosu istiyorsanız lütfen iki saniyenizi ayırın ve like tuşuna basın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
kalın.